Merhaba çocuklar, Ubeydi Gazi İlkokulu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde eldesiz çıkarma işlemi ile ilgili örnekler yapacağız. Modelle gösterilen çıkarma işlemlerini yapalım. Çıkarma işlemine başlamadan önce çocuklar şunu bir hatırlayalım. İlk baştaki sayımız eksilendi. Daha sonra çıkan, en son ise fark ya da kalandı. Şimdi bloklarımızı inceleyelim. Kaç tane onluk bloktan oluştuğunu sayalım öncelikle. bir, iki, üç, dört. dört tane onluk bloğumuz varmış. Onluk kısmına yazdık. Birliklere bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de birlik varmış. Eksilen sayımız kırk beşmiş. Şimdi de çıkan sayımıza bakalım. Evet, görmüş olduğumuz bu çarpılar çocuklar çıkan sayımızı gösteriyor. bir, iki. iki tane onluk çıkmış. Bir tane de birlik çıkmış. Evet, çıkan sayımız ise yirmi birmiş. Şimdi de bakıyoruz farkın kaç olduğuna. Burada iki tane onluk kalmış. bir, iki, üç, dört. dört tane de birlik kalmış. dört tane birlik, iki tane de onluk kalmış. Fark ise yirmi dörtmüş. Benzer soruyla devam ediyoruz. Evet çocuklar, öncelikle bloklarımızın hepsini sayarak eksilen sayımızı buluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane onluk bloğumuz var. Birliklere bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de birim küpümüz var. Eksilen sayımız altmış yedi. Çıkan sayıya bakıyorum. Evet, bir onluk, iki onluk, üç onluk. üç tane onluk çıkmış. Birliklere bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane de birlik çıkmış. Evet çocuklar, çarpı olanlar çıkan sayımızı gösteriyor. Evet, altmış yediden otuz dördü çıkartacağız. yediden dört çıktı, üç kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. Buradan da kontrol edelim. Evet, üç tane onluk bloğumuz kalmış. üç tane de birlik kalmış. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. yetmiş sekiz sayısından yirmi dört sayısını çıkartacağız. Evet, burası onluktu, burası ise birlikti. yedi onluk, sekiz birlik. yedi onluk sekiz birlikten iki onluk dört birliği çıkartacağız. iki onluk dört birliği çıkartacağız. Öncelikle çocuklar çıkarmaya birliklerden başlayacağız. sekiz birlikten dört birliği çıkartacağız. sekiz birlikten dört birlik çıktı. dört birlik kaldı. yedi onluktan iki onluk çıktı. beş onluk kaldı. Evet, sayımız elli dörtmüş. Şimdi de elli birden kırk biri çıkartacağız. beş onluk altı birlikten oluşmakta. beş onluk altı birlik. Çıkan sayımız ise dört onluk bir birlikten oluşmakta. dört onluk ve bir birlik. Birlikleri çıkartıyorum önce. altı birlikten bir birlik çıktı. beş birlik kaldı. beş onluktan dört onluk çıktığında bir onluk kaldı. Yani on beş. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım. Çocuklar burada seksen yediden otuz beşi çıkartacağım. Burada bir çıkarma işareti görüyoruz. Çıkartıp sonucunu buradaki yuvarlığa yazacağım. otuz beşten on beşi çıkartacağım. Buradaki okları gösterdiği gibi çocuklar buradaki yuvarlığa yazacağım. Daha sonradaki bulduğum iki sonucu, iki sonucu altındaki yuvarlığa yazacağım. Öncelikle seksen yediden otuz beşi çıkartalım. Birliklerden başlıyordum. yediden beş çıktı. iki kaldı. sekizden üç çıktı. beş kaldı. Şimdi otuz beşten on beşi çıkartarak buradaki sayıyı bulacağız. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. üçten bir çıktı. iki kaldı. Şimdi elli ikiden yirmiyi çıkartarak sonuca ulaşacağız. ikiden sıfır çıktı. iki kaldı. beşten iki çıktı. üç kaldı. Cevabımız otuz iki.